Küllü nefsin zâikatül mevt. Sümme ileyna türceun ayeti kerime. Hepiniz bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Türkçesi yazar mezarlıklarda, musalla taşlarında. Nedir Türkçesi? Her nefis ölümü, devam edin, tadacaktır. Bak, gelecek zamana dair tercüme etmiş hocalarımız. Kur'an-ı Kerimlerin çoğunda dahi tercüme böyledir. Her nefis ölümü tadacaktır, tadıcıdır. Hep geniş zaman, gelecek zaman üzerinden tercüme edilmiş. El hak doğrudur. Lakin gelin görün ki zâigatün ismi faildir kardeşler. Yani öznedir. Bu haliyle tercüme ettiğimizde her nefis ölümü tatmaktadır diye tercüme etmek icap eder. Her nefis ölümü tatmaktadır. Bak, tadımlık bir şeyden bahsediyor Cenab-ı Hak. Yemekten bahsetmiyor. Tatmaktan. Ya Ramazan'da oruç tutan hanım akşam sofra, iftar sofrası hazırlarken herif de biraz aksi ise ona ne diyor hocalarımız? Yemeğin tuzuna şöyle dilinin ucuyla tadıp bakabilirsin, orucunu bozmaz diyor, değil mi? İftarda sıkıntı çıkmasın, sorun olmasın diye. Bak, tatmak, dilin ucuyla yapılır tatmak. Öyle kaşığı doldurup çiğneyip yutarsan bunun adı tatmak olmaz, yemek olur. Her nefis ölümü tatmaktadır ne demek? İmam Şafii radıyallahu anh bir gün çarşıda pazar zamanı dolaşırken bir buz satıcısı görmüş kardeşler. Buz. Dermiş ki ey ahali! Eskiden bizde de yapılırdı. Tepelerden buz kışın gömülür, yazın alınır getirilir, ayrana, suya katılır içilirdi. Öyle değil mi? Yapanlar vardır içinizde. Bugün Ege bölgesinde hala kar helvası şeklinde sokakta yaygın bir alım satımı, yeme içmesi vardır. Böyle satıcı getirmiş, buzu koymuş tezgahına, e satacak ya malını. Şöyle sesleniyor pazarda dolaşan insanlara. Ey ahali! Sermayesi her an erimekte olan bu fakire acıyınız. Ne diyor? Ya gelin satın alın diyor. Buz eriyor. Eriyen toprağa gidiyor. Toprağa giden ziyan oluyor. Ama sen satın alırsan ben onun parasıyla evime ekmek götürürüm. Sen de o buzlu karı neyse eve götürür. Evde çeliğinle çocuğunla soğuk bir şeyler içersin. İmam Şafii Hazretleri bu nidayı duyunca kardeşler düşüp bayılıyor. Ayıldığı zaman diyor ki ben şimdi anladım Allah Azze ve Celle Hazretleri az önce Türkçesini size arz ettiğim Sure-i Celile'de neden zamana yemin ediyor? Vel asr innel insane lefi husr. Çünkü yegane sermayemiz zaman ve o zaman sermayesini kardeşler biz her verdiğimiz nefesle tüketiyoruz. Bu nefeslerin tümü sayılı. Kaç bin milyon neyse nefes aldığımız, alacağımız hepsi sayılı.
Ve biz her nefes alışverişimizde sayılı olan o nefesten birini daha tüketmiş oluyoruz.